Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Kripto piyasası kan banyosu, X R P üç doların altında, B T C, SOL, E T H ve DOGE büyük kayıplar görüyor. Kripto para piyasası şu anda mücadele ediyor ve en iyi on altcoin'in çoğu büyük düşüşler görüyor. Bitcoin, B T C bir miktar dayanıklılık gösterse de, birçok altcoin kırmızıda ve bu da yatırımcılar arasında genel bir belirsizlik hissine yol açıyor. Piyasa lideri Bitcoin, son yirmi dört saatte yüzde iki virgül elli dokuzluk hafif bir artış göstererek doksan dokuz bin yedi yüz seksen dolardan fiyatlandırılıyor, ancak beklenen yükseliş dalgasını hala deneyimlemiyor. üç bin yüz dört dolardan işlem gören Ethereum, E T H, son yirmi dört saatte yüzde beş virgül doksan üç düşüş gördü ve bu da altcoin piyasasında daha geniş bir zayıflığa işaret ediyor. X R P iki dolar seksen beş sent da ilk yükselişe rağmen son yirmi dört saatte yüzde altı virgül kırk yedi düşüşte bir düşüşle karşı karşıya kaldı. Benzer şekilde Solana, Sol zorlu bir dönemden geçti, son yirmi dört saatte yüzde dokuz virgül elli yedi düşüş ve geçen hafta yüzde on sekiz virgül yetmiş beş düşüş yaşadı. Binance Coin, B N B düşüş eğilimini takip etti ve yüzde üç virgül kırk beş düşüş gördü. Başlıca stablecoin'ler olan Tether, U S D T ve U S D Coin, U S D C bir sıfır sıfır da sabit kaldı ancak piyasanın oynaklığından faydalanmıyorlar. Dogecoin, Doge, Cardano, A D A ve Tron, T R X gibi diğer altcoin'ler de mücadele etti ve son yirmi dört saatte minimal ila orta düzeyde düşüşler gösterdi. Kripto paraların toplam piyasa değeri şu anda üç virgül otuz sekiz trilyon dolar seviyesinde, ancak daha geniş piyasa hissiyatı zayıf kalmaya devam ediyor. Bitcoin'in yüzde elli sekiz virgül elli beşlik hakimiyetiyle, yatırımcılar devam eden düşüş karşısında temkinli davrandıkları için birçok kişi piyasanın yön bulmasını bekliyor. Fear Greed Endeksi elli dört seviyesinde ve belirsizlik ortamında tarafsız bir duruşa işaret ediyor. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.